Bugün sizleri Türkiye'nin başkenti Ankara'da bulunan ve anneliği, annelik kültürünü ve annelerin toplumdaki rolünü kutlayan eşsiz bir yere, Anne Müzesi'ne götürüyoruz. Anne Müzesi, Anadolu annelerinin biraz sırtını sıvazlamak istedim diyen Yaşar'ın fikriyle hayata geçti. Yaşar, Anadolu'nun annelik hikayelerini, annelik tarihini ve o eşsiz sanat eserlerini bir araya getirerek bir kompozisyon oluşturmak istemiş. Bu müze Anadolu kadınına, Anadolu annelerine ve bugünün annelerine ve kadınlarına bir selam niteliğinde. Müzemiz pazartesi günleri hariç her gün 10 ila 17 saatleri arasında ziyaret edilebilir. Öğrenciler için giriş ücreti 60 TL, yetişkinler için ise 120 TL'dir. Hadi gelin bu anlamlı ve ilham verici müzeyi birlikte keşfedelim. Sergi alanına girdiğimizde karşımıza yüzleşme duvarı çıkar. Bu duvar annelerimize söylemek istediğimiz şeyleri yansıtır ve gerçekten duygusal bir deneyim sunar. Müze içerisinde Türk resim ve heykel sanatının anne çocuk temalı önemli eserleri de burada sergilenmektedir. Geçici sergi alanında ise Cumhuriyet Müzesi envanterine kayıtlı Mustafa Kemal Atatürk'ün bebeklik eşyaları, zıbını ve başlığı ile Zübeyde Hanım'ın seccadesi ziyaretçilerin ilgisine sunuluyor. Bu bölümde Atatürk'ün bebeklik dönemine ait eşyalar onun erken dönem yaşamına dair ipuçları sunar. Zıbını ve başlığı Atatürk'ün ailesinin ona verdiği önemi ve özeni yansıtırken, Zübeyde Hanım'ın seccadesi de Atatürk'ün annesiyle olan manevi bağını simgeler. Bu eşsiz eşyalar ziyaretçileri hem duygulandırır hem de Cumhuriyet'in kurucusunun ailesine olan saygısını gösterir. Ayrıca geçmişten bugüne annelerin kullandığı eşyalar, anneliği simgeleyen objeler ve anneliğin değerine dikkat çeken sanatsal çalışmalar bulunuyor. Müze görevlisi Murat Bey bize müzenin en değerli kalıcı parçalarını tanıttı. Bunlardan biri Türkiye'den ve farklı ülkelerden analık madalyası örnekleri. Murat Bey'in açıklamalarına göre bu madalyalar anneliğin evrensel önemini ve değerini simgeleyen çeşitli kültürlerde annelere verilen onur ödülleridir.
Nüfus politikasına olan
Her bir madalya farklı bir kültürel hikayeyi ve annenin toplumdaki yerini anlatır.
madalyalar. Burada Sovyetler Birliği farklı ülkelere ait. Türkiye'mizde de dediğim gibi 1930-48 yılları arasında kimi talep edenlere nakdi yardım, kimilerine de madalya şeklinde takdim edildi.
Bunun devamında Şermin Yaşar'ın kendi tasarladığı Öksüz Saçından Belli Olur adlı esere geçiyoruz. Bu eserde iki farklı kız çocuğu saçı görüyoruz. Biri çok güzel bir şekilde örülmüş, diğeri ise dağınık. Burada annenin yokluğunun saçından bile belli olduğunu görüyoruz. Şermin Yaşar bu eseriyle annesiz büyüyen çocukların iç dünyasını ve yaşadıkları zorlukları derinlemesine anlatıyor.
Güzel örülmüş saç annenin varlığını ve sevgi dolu ilgisini simgelerken, dağınık saç annenin yokluğunun getirdiği düzensizliği ve eksikliği vurgular.
Arkadan özgürlüğü görüyoruz. Öksüz saçından dolayı cümlesini esere yansıtmaktadır.
Bebeklerin kullandığı kıyafetler, emzik, bez, biberon gibi eşyalar ve anne-çocuk ilişkisini sanatsal bir anlatımla sunan çalışmalar da ziyaretçilere anılarını yeniden canlandırma imkanı sunuyor.
Kazakistan'dan gelen bir örneğiymiş. Evet, yani ben de hiç duymadım. Ama çok mantıklı değil mi? O bebek onun kokusunu, annenin kokusunu buna siniyor.
Burada gördüğümüz ana kokusu kolyesi, eski Türk toplumlarında annelerin kokularını kolyeye işlettikleri ve sonrasında çocuklarına takarak yanlarında hep annelerini hissetmelerini sağladıkları bir geleneğin simgesidir.
Lifli malzemelerin Yunanistan
Ayrıca ananın örekesi deyimindeki örekeleri de bu müzede görmek mümkün.
bunların da örneklerini
Örekeler annelerin el emeği, göz nuru dökerek ördükleri danteller ve el işlerini kapsar. Annelerin çocuklarına olan sevgisini, sabrını ve şefkatini gösteren bu örekeler, ziyaretçilere anneliğin sanatsal yönünü ve kültürel mirasını sunar.
Evet, ananın
Şimdi bu müzedeki eşsiz eserlerin tadını çıkartalım.
Anne Müzesi'nin ikinci sergi alanına geldiğimizde bizi dikiş masası ve eski bir öğrenci önlüğü karşılıyor. Müzeye gelen ziyaretçilerin anılarını depreştiren eser, anneleri çocuklarına önlük diktiği zamanlara götürüyor. Bu ek sergi alanında 50'den fazla ülkenin annelerini temsil eden porselen bebek koleksiyonu bulunuyor. Bebeklerin her biri kendi kültürlerine ait eşsiz annelik unsurlarını yansıtıyorlar. Bulgaristan, Bosna Hersek, Fransa, İsviçre, Alaska ve daha birçok ülkenin bebeklerinin bulunduğu sergide farklı ülkelerin kültürlerine ait kıyafetlerine yer veriliyor.
Porselen bebek koleksiyonunun ardından ziyaretçileri ninni dinleme odası karşılıyor. Müze ziyaretçilerine 6 farklı dilde ninni dinleme imkanı tanıyor. Sizlere de bu deneyimi yaşatmak adına seçtiğimiz ninnilerle sizleri baş başa bırakıyorum.
छिनछिन गर्ने बाजा दुलहीको राजा, घाम पानी परेको आज राम्रो दिन रे, आज हाम्रो बेहुलाको बिहे हुने दिन रे। नरौ नरौ नानी नानी हाम्रो ज्ञानी, बेहुलीको घर जाने दिन रे।
Makochi piten sin mano koshteka pitelon sin makochi kochi no shoko yo. Makochi piten sin mano koshteka pitelon sin makochi kochi no shoko yo. Mano koshteka no shoko yotsin, mano koshteka no pitelon sin. Makochi koji piten sin. Mano koshteka pitelon sin.